Hadi başlayalım. Abi biz nereye girdik ya? Senin döveceğim. Abi bir de bir de bir çek almışız. Lan siz bir iyi kostüm yok mu? He? Allah'ım yarabbim. Ay. Abi kaç. Abi ne yapıyorsun lan? Lan lan. Gel lan buraya lan. Salak. Allah'ım yarabbim. Neredesiniz lan? He çıktı. Abi öldüm ya. Bir, bir sakin olun. Sakin ol. Sakin gelin. Lula ne yapıyorsun Lula? Lula. Aferin. Hilla. Geliyorum size ben. Salak. Neredesiniz? He. Allah. Oo. Öldüler. Allah kazandık lan. Yes. Aa. Mega kutu da geldi. Ya, ya bıktım. Bıktım.